Ben Güllü Yıldız, bin dokuz yüz kırk yedi Ziniski doğumluyum. Ee, babam Yusuf Yurt, annem Teslime Yurt. Ee, biz işte yedi sekiz yaşlarımızda mahallemizde bir okul var. Ee, herkes, abilerimiz okula gidiyor. Biz de merak ediyoruz. Okulun bahçesine gelip onları seyrediyoruz. Onlar oynuyorlar. Okul, düdük çalıyı okula giriyorlar. Teneffüse çıkıyorlar. Sonra biz bunu merak ettik. Ee, ben sekiz yaşımı dolduruydum. İşte okulun bahçesinde böyle kızlar sıralandık oturuyor. Bizim köyde kızlar okula göndermiyorlardı. Sonra bizim e, mahalleden bir tane şikayetçi olmuş Marife. Kızlar okul okutmuyorlar diye. Biz bir gün yine öyle sıralandık oturunca jandarmalar, işte böyle e, fotoğraf çekenler birden geldiler. Jandarmanın ikisi geldi, bize soru sordu. Siz niye okula gitmiyorsunuz diye. Biz de işte agalarımız göndermiyor bizi. Onun için biz burada onları gözlük diye. Sonra gelin buraya dedi, bizi çağırdılar. Bize birer tane siyah önlük, birer tane beyaz yakalık giydirdiler. Ee, siyah böyle çadırın içinde bir fotoğraf çektiler bize. Fotoğraflar çıktıktan sonra ellerimize birer tane elfaba kitabı verdiler. Hocayı çağırdılar, öğretmeni. Bunlar artık sizin öğrenciniz diye bizi aldılar okula. E, öyle gittik, başladık okula biz. O amcanın sayesinde başladık. Ama sonra annemgil tabii bizi aramışlar. E, nerede kaldı bunlar? İşte iş yapacağız evde. Biz önlüklerimizden öğlen yemeğinde eve gittikten sonra tabii annemgil çok kızdılar bize. Hatta dövmeye bile şey yaptı. Çok korkmuştuk o zaman ama okula ile başladık. Çok şükür iyi ki de başlamıştık yani.